Ben anlamıyorum çünkü bu kabalığın neden? Ben sana ne yapmış olabilirim de böyle davranıyorsun?
Eda gider misin?
Ya neden böyle soğuk davranıyorsun? Ne oldu?
Çünkü bana yakın davranıyorsun, tamam mı? Ve ben bundan hoşlanmıyorum.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanım. Sol yanımda sen bir tarafım engel ben. Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım.
Adınızı alabilir miyim?
Hayır, adımı alamazsınız. Adımı öğrenmeyi hak etmiyorsunuz.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine.
Yüzük sende kalsın. Biz zaten verdiğimiz yüzüğü geri almayız.
Biz de nefret ettiğimiz adamın yüzüğünü takmayız.
Eda. Yapma.
Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.
Çıkarma.
Bir daha yüzünü görmek istemiyorum Serkan Bolat.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret.
Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok gibi bildiğim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalim seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter.